Evet artık arkadaşlar. Yok yok bende yok. Tamam. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oynanacak olan Beşiktaş Galatasaray maçının simülasyonunu yapıyoruz. Ve başlama vuruşunu Beşiktaş gerçekleştirdi. Svensson kaptırdı taç. Svensson, Musrati, Uduokhai. Uduokhai yanlış yere geldi. Okay, Mert Günok. Beşiktaş pasta çıkmaya çalışırken kaptırdı. Şimdi Osimhen, Osimhen kaptırdı. Musrati, Musrati'den Rafa, Rafa Silva, Rafa Silva Immobile'ye döndü. Immobile'den Rashica. Rashica, ne yapıyorsun Rashica? Çok kötü pas. Gece gitti top. Abdülkerim, Sara, Barış Alper, Barış'tan Osimhen'e. Osimhen, Osimhen geçti defansı Udokay'ı. Ama Svensson kademede. Svensson. Şimdi Immobile. Immo'dan Rafa Silva'ya. Beşiktaş'ın yıldızı. Rashica. Rashica'dan Immobile'ye gelmiyor. Defans araya girdi. Şimdi Muslera. Muslera'dan Jelert. Jelert. Son kapamadı. Mertens. Mertens çok kötü vurdu. Mert Günok. Mert Günok uzaklaştırmaya çalıştı. Barış Alper kaptı ama Musrati. Uduokhai. Udokay'dan Svensson. Beşiktaş pas yaparak çıkmak istiyor. Rashica. Rashica'dan Immobile. Immobile. Ah çok kötü. Sanırım geçseydi güzel olacaktı ama. Şimdi Osimhen. Osimhen geçti. Kaydı Masuaku ve gol. Masuaku'ya kırmızı kart çıkabilir. Oldu ve Masuaku kırmızı kart yedi. Evet, Beşiktaş ilk yarıda ilk on dakikada on kişi kalmayı becerdi. Şeyi değiştiriyor, bu adamı değiştiriyorum. Oldu. Galatasaray her zamanki gibi kırmızı kart şekerini aldı arkadaşlar. Kim alacağız ya? Neyse, Musrati sağ sol bek oynasın, tamam. Galatasaray daha ilk dakikalardan kırmızı kart jokerini aldı. Dakika dokuz. Şimdi Mertens geliyor. Mertens vurdu. Mert Günok. Korner yaptı. Şimdi Mertens tekrar orta atacak. Pas mı verecek? Arkadaşı koştu, pas verdi Sara'ya. Sara'dan Mertens'e offside. Rashica.
Beşiktaş'ın şimdi dikkatli oynaması lazım. on kişi kaldı. Paulista. Paulista'dan Rashica'ya gelmiyor. Yine hatalı pas. Gabriel Sara. Gedson Fernandes. Şimdi Immobile. Immobile'den Rashica'ya. Rashica'dan Svensson'a. Svensson Immobile'yi çok güzel gördü. Immobile koşuyor. Immobile. Immobile. Kaleci Muslera. Tekrar Immobile. Offside. Beşiktaş tehlikeli geldi. Şimdi Muslera. Muslera'dan Abdülkerim. Jacob. Jacobs'tan Barış Alper. Barış'tan Osimhen'e. Osimhen'den Jacobs'a. Jacobs'tan Osimhen'e. Osimhen kaleci Mert Günok. Galatasaray da çok etkili gelmeye başladı. Daha on dördüncü dakikadan ataklar yapıp gelmeye başladı. Mertens kullandı, Osimhen'e gelmiyor. Uzaklaştı Immobile. Uzaklaştıramadı Osimhen. Hayır. Beşiktaş'ın ceza sahasına top. Barış Alper ve gol. Galatasaray on beşinci dakikada skoru bir sıfır yaptı. Önüne gelen topa vurdu Barış Alper Yılmaz. Niye durdurdun zaten? Barış Alper karşı karşıya kaldı Mert Günok'la. Mert Günok'un yapacağı hiçbir şey yoktu. <clears throat> Ve Immobile santra yaptı tekrar. Gedson Fernandes. El Musrati. Paulista. Paulista geri döndü Mert'e. Mert'ten Svensson. Svensson'dan Rafa Silva. Rafa. Rafa'dan Rashica'ya. Rashica'dan Immobile'ye araya. Immobile vurdu ve gol. Beşiktaş hemen bir dakika sonra cevap verdi. Ciro Immobile. Çok güzel vurdu Immobile. Efendim. Evet. Galatasaraylılar beğensin, Beşiktaşlılar yorum atsın, bir görelim kaliteyi. Hatta Galatasaraylılar beğensin, Beşiktaşlılar takibi alsın kanalı. Aynen öyle. Mertens. Mertens. Mertens sakatlandı bu arada.
Gedson mu? Tamam. Şimdi Mert Günok. Hızlı başlatacak. Arkadaşlarını aradı. Boş bulamadı. Şimdi başlattı. Nereye atıyor Mert? Şimdi Abdülkerim. Barış Alper Udakay'ı Uduokhai ama kaptırdı. Şimdi Osimhen. Osimhen vuruyordu defans. Bir daha defans Rafa Silva. Defansta. Jacobs kapandı. Evet. Bunlar niye böyle ben de anlamıyorum. Rashica, Svensson, Svensson kaptırdı Osimhen. Osimhen, Osimhen'den Sara, Sara kaçtı. Dakika yirmi üç Galatasaray etkili geldi tekrar. Mert Günok. Mert'ten Rafa. Rafa kaptırma Rafa. Barış Alper. Barış'tan Osimhen'e bir şey yok dedi hakem. Kalk. Galatasaray lobisi yapmaya devam ediyor. Rashica. Immobile Barış Alper dış, ay, Abdülkerim dışarı gönderdi. Şimdi Svensson. Svensson'dan Rashica. Rashica açamıyor Muslera'ya. Evet. Barış Alper. Osimhen. Osimhen kaptırdı Uduokhai. Svensson. Şimdi Rashica. Rashica'dan Rafa. Tekrar Rashica. Svensson. Beşiktaş pas yaptı. Svensson kaptırmadı. Rafa Silva. Rafa Silva çok güzel açtı Muçi. El Musrati. Musrati geri döndü. Paulista. Paulista'dan Rafa Silva'ya. Beşiktaş pas yapmaya devam ediyor. Rashica açamadı. Sanchez. Torreira. Barış Alper. Osimhen. Osimhen kaptırdı. Svensson. Rashica geçemiyor ama Immobile kaptı. Defansı çok büyük bir hata. O Immobile vuramıyor. Son anda Abdülkerim. Tekrar Beşiktaş'a kaldı. Rafa kaptı ama Abdülkerim tekrar Rafa. Barış Alper. Barış'tan Osimhen'e. Osimhen kaptırdı. Oraya verdi Rafa Silva'ya. Rafa offside. Bardakçı. Torreira. Barış Alper Yılmaz. İki takım da çok tehlikeli ataklar yaratmaya başladı. Rashica, Rafa Silva, Immobile, Immobile'den Muçi'ye, Muçi'den Gedson Fernandes. Gedson koşuyor. Gedson, Gedson vuramadı. Muslera'dan döndü ama Muçi de vuramıyor. Out. Yine Muslera. Bir Beşiktaş.
Bir Beşiktaş atak yapıyor, bir Galatasaray atak yapıyor. Şimdi Galatasaray'da Jakobs. Galatasaray yükleniyor. Gabriel Sara. Sara'dan Osimhen'i defansı geçemiyor. Immobile. Şimdi Beşiktaş kontra atağa çıkmak istiyor. Çıkamadı Abdülkerim. Barış Alper. Osimhen. Musrati, Mert. Mert hızlı başlatmak istiyor. Rashica'ya. Svensson. Svensson'dan Rafa Silva. Beşiktaş'ın yıldızı. Rafa Silva geçemedi. Immobile. Immobile'den Muçi'ye geliyor mu? Taç Galatasaray'ın. Hızlı giden top. Jelert. Jelert'ten Sanchez'e. Berkan Kutlu. Torreira. Gabriel Sara. Barış Alper. Top Barış'ta. Barış içeri geçti. Mert Günok. Şimdi Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva'dan Gedson. Beşiktaş kontra atakla çıkmaya çalışıyor tekrar. Immobile. Immobile pas atacağı arkadaşını arıyor ama geçmiyor Abdülkerim. Galatasaray savunması tehlikeli ataklara karşı dikkatli. Şimdi Mert Günok. Mert'ten Svensson'a. Svensson Barış mı? Svensson. Svensson'dan Rashica. Rashica'dan Immobile. Koşar mı Immobile? Geçti. Immobile hoca faul mi? Değil. Hakem devam dedi. Gabriel Sara. Barış Alper. Uduokhai. Fernandes. Immobile çok güzel pas. Şimdi Muçi. Muçi. Muçi koşuyor. Ernest Muçi. Ernest Muçi. Kaleci Muslera. Tehlikeli geldi Beşiktaş. Dakika kırk beş artı bir. Hakem de bir ara verdi zaten. Kafa ve ilk yarı bitiyor. Kafanın kontrolü joystick'i geriye doğru bir şey yapıyorsunuz. İlk yarı Barış Alper geçmiyor. İkinci yarı başlıyor. Evet. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. İlk yarı bir bir bitti. Barış Alper on beşinci dakikada, Immobile on yedinci dakikada attı. Karşılıklı gollerle. Şimdi Musrati. Beşiktaş ilk hata Beşiktaş yapıyor. Muçi. Muçi kaptırdı. Off. Korner. Mert.
Şimdi Rashica, Rashica. Yanına kim geldi? Rafa Silva. Rafa. Rafa Silva. Rafa. Nereye açıyorsun? Rafa açamadı. Osimhen, Mertens. Fernandes en geriye döndü. Mert Günok. Efoy. Paulista. El Musrati. Svensson. Beşiktaş atak, atağa çıkmaya çalışıyor. Svensson geri döndü Uduokhai. Paulista. Musrati. Betaş. Mertens geçirmiyor. Musrati, Muçi. Gedson Fernandes. Svensson. Çok güzel verdi. Rafa Silva. Rashica'ya. Rashica orta açamıyor Gedson. Muslera. Tekrar Muslera. Gedson'a gelmedi. Şimdi Galatasaray kontratağa çıkıyor. Gabriel Sara. Offside. Osimhen offside'e düşmedi mi? Düşmemiş. El Musrati mi? Kapabilecek mi Musrati? Gördü. Galatasaray için Rafa Silva. Immobile koşuyor. Immobile. Immobile çok açık kaldı. Immobile. Bu sefer de Sanchez. İki, kale, iki kalede de karşılıklı ataklar var. İki kaleci de geçit vermedi. Musrati tekrar Beşiktaş atak tazeliyor. Baş Kaleci Muslera. Jelert. Muçi kaptı. Şimdi Muçi'den Uduokhai. Uduokhai'dan Rafa Silva. Rafa Silva'dan Rashica'ya. Rashica. Rashica geri döndü. Svensson. Svensson kaptırdı. Osimhen defansa kadar döndü yardıma. Jacob. Barış Alper Yılmaz. Barış çok kötü pas veriyor. El Musrati. Şimdi Beşiktaş atağa çıkmaya çalışıyor. El Musrati Muçi. Muçi, Muçi koşuyor. Önü bomboş. Muçi pas vermek istedi ama veremedi. Tekrar Beşiktaş'ta kaldı. Rafa Silva. Rafa defanstan dönüyor. Çok etkili ataklar geliyor. Dakika elli sekiz. Şimdi Sara, Sara kaptırdı. Muçi. Muçi. Muçi geçti. Gedson. Musrati. Musrati ortaya açtı. Defans. Abdülkerim. Şimdi Osimhen. Galatasaray tekrar kontratağa çıkmak istiyor. Çok uzağa pası. Musrati. Şimdi Mert Günok. Mert'ten ortaya doğru. Gedson. Gedson kaptırdı. Tekrar Gedson. Rashica. Immobile. Koş Immobile. Immobile koşuyor. Tekrar Immobile. Immobile çekti. Immobile. Defans. Sanchez.
Musrati kaptı geriden ileriden gelip. Mert Günok ortaya açabildi mi? Evet açtı. Rashica. Immobile'ye geldi ama Sanchez. Gabriel Sara. Sara Osimhen'e. Şimdi Osimhen kaptırdı. Gedson. Evet. Sara. Tehlikeli geldi Galatasaray ama Sara dışarı. Arkadaşlar iki takımda da çok etkili ataklar oluyor. Rashica. Rashica'dan Paulista'ya geri. Musrati. Musrati. Musrati'den Paulista'ya. Paulista. Rafa. Çok güzel paslaşma. Immobile. Gedson'a gel. Rafa Silva tekrar kaptı. Şimdi Svensson. Svensson çok güzel pas verdi ama yetişen Galatasaray oyuncu kornere çıktı top. Dakika altmış yedi Beşiktaş oyuncu değişikliği yaptı. Çıkan oyuncu Rashica, giren oyuncu Semih Kılıçsoy. Şimdi Svensson uzaklardan vurdu ama kaleci Muslera'ya çok zayıf bir top. Muslera eliyle başlattı hemen. Jacob. Jacobs'tan Barış Alper'e. Barış Alper geçebilecek mi? Osimhen'e verdi. Osimhen. Osimhen. Top çek yavrum. Sara kaptırdı. Şimdi Immobile. Immobile'den Semih'e gelmedi. Rafa. Şimdi Semih'e gelmiyor. Mertens. Osimhen. Musrati'ye gelmiyor. Osimhen. Mert Günok. Beşiktaş tehlikeli yerlerden çıktı. Şimdi Semih Kılıçsoy. Oyuna yeni girdi Semih. Semih. Dribbling attı Semih. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Verdi Immobile'ye. Immobile ve gol. Dakika yetmiş dört. Beşiktaş skoru iki sıfır yaptı Immobile ile. Kendinin ve takımının ikinci golünü atıyor. iki bir demedim mi? Evet. Tamam karıştı, iki bir pardon. Immobile'ye kaptırdı Sanchez. Sanchez'ten Abdülkerim. Şimdi kaptırdılar Torreira. Torreira'dan Berkan. Berkan'dan Hoppa. Şimdi Muçi. Muçi. Beşiktaş tekrar tehlikeli çıkıyor. Muçi kaptırdı. Berkan Kutlu. Sara. Gabriel Sara. Osimhen'e gelmiyor. Burada Kay. Rafa Silva. Immobile. Tekrar Semih geldi. Semih. Semih. Semih giriyor içeri. Abdülkerim geçti. Semih Sanchez'i geçemedi.
Şimdi Sara. Sara Mertens'e gelmiyor Musrati. Musrati'den Muçi'ye. Muçi. Terse dönmeye çalıştı Osimhen. Şimdi Sara. Gabriel Sara. ikiye iki kaldı. Barış Alper'i gördü. Barış Alper topla koşuyor. Barış Alper geçti. Barış Alper geçti. Hepsini geçti. Musrati son anda kademeye girdi. Şimdi Muçi. Muçi'den Gedson Fernandes. Gedson'un Immobile Beşiktaş hızlı çıkmak istiyor. Immobile, Raşit, e, Muçi. Tekrar Immobile. X pas Immobile karşı karşıya şu an. Immobile kaleci. Gedson Fernandes dönen top. Defans Abdülkerim. Top kimden çıktı? Out. Beşiktaş te- tekrar tehlikeli geldi. Dakika seksen üç. Jelert. Berkan Kutlu. Abdülkerim. Jakobs. Jakobs. Koşuyor Jakobs. Rafa Silva. Jakobs. Torreira. Barış Alper. Barış Alper ortaya. Karambol. Tekrar Barış. Barış'ta top. Gabriel Sara. Sara vuruyor ama defans izin vermiyor Paulista. Korner Beşiktaş'ın. Ay Galatasaray'ın. Mertens. Immobile. Immobile'den Rafa Silva'ya. Rafa. Rafa Semih'i gördü. Semih mi Jelert mi? Jelert kaptı. Tekrar Jakobs. Barış Alper Yılmaz. Osimhen kaptırdı. Gedson. Galatasaray bugün Osimhen'i iyi kullanamadı. Osimhen düşüşlere geçti. Svensson'dan Semih Kılıçsoy. Semih çok güzel geçti. Gedson'a pası çok güzel. Gedson yanlış yere veriyor. Immobile bana niye atmadın diyor ve maç bitiyor. Beşiktaş iki, Galatasaray bir maçın sonucu. Beşiktaş kırmızı kart olmasına rağmen Galatasaray hocasını yendi.